Herkese merhabalar, herkese selamlar. Çok özlediğimiz, beklediğimiz analitik geometri dersine giriş yapmak üzereyiz. İnşallah sınava kadar analitik geometri dersini tam anlamıyla kavratacağız. Lütfen takipte kalalım, videolarımızı sonuna kadar izleyelim. Eğer hazırsanız başlayalım. Haydi bismillah başlıyoruz. Birinci soru tarzıyla konumuza başlıyoruz. Sorumuz şu. A noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde ise A artı B'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bölgelerden bahsetti. Nedir bölgeler? Anlatayım hemen. Yatay eksen x ekseni, yatay eksene dik olan eksen de y eksenidir. Apsis ordinat. Şurası birinci bölgedir. İkinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Şuradaki sayılar pozitif. bir, iki, üç şeklinde devam eder. Üstteki sayılar da pozitif. bir, iki, işte üç şeklinde devam eder. Soldaki sayılarımız negatif. Eksi bir, eksi iki. Alttaki sayılarımız da negatiftir. Eksi bir, eksi iki, eksi sonsuza kadar gider. Rastgele birinci bölgeden bir nokta alırsam, bir noktanın birinci bileşeni daima x'tir. İkinci bileşen y'dir. Yani ordinattır. Ee, şuradaki noktanın apsisine baktığımız zaman, x'ine baktığımız zaman x'i nasıldır? Pozitif sayılara tekabül ediyor. O zaman birinci bölgedeki bir noktanın apsisi pozitif, y'si yani ordinatı, y'sine bakalım. Dikkat et, y'ler de birinci bölgede nasıldır? Pozitiftir. Mesela üçüncü bölgedeki bir noktaya bakarsanız, üçüncü bölgedeki bir noktaya bakarsanız x'ler nasıl? X'ler negatif, y'ler onlar da negatif. Yani üçüncü bölgedeki bir nokta eksi eksi olur. Şimdi soruda şöyle diyor. Noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde. İkinci bölgedeki bir noktaya baktığımız zaman burası ikinci bölgeydi. Şurası birinci bölge, şurası üçüncü bölge ve burası dördüncü bölge. İkinci bölgedeki bir noktayı aldığımız zaman apsis nasıl? Apsis negatif. Ordinatına bak, yani y'sine bak. Y'ler nasıl? Y'ler pozitif. Eğer şuradaki nokta ikinci bölgede ise apsis negatif, ordinat pozitif olmak zorunda. Yani şuradaki beş eksi a sayısı, beş eksi a sayısı sıfırdan küçüktür. Aynı zamanda b eksi dört sayısı sıfırdan büyüktür. A sayısını diğer tarafa yollasak beş burada kalır, A diğer tarafa artı olarak geçer. Yani A sayısı beşten büyük bir şeydir. B sayısını şuradaki eksi dört sayısını diğer tarafa atarsam B sayısı, B sayısı dörtten büyük bir sayı olur.
Eksi dördü diğer tarafa yolladım. B sayısı dörtten büyüktür. B sayısı dörtten büyüktür. Bunları taraf tarafa toplasam A artı B, A artı B kimden büyük olur? beş ile dördün toplamı, yani dokuzdan büyük olur. E, A artı B dokuzdan büyükse en az kaç olur? En az. En az tam sayı olarak on olur. Cevabımız on çıkar. Bazı öğrenci kardeşlerimiz şurada hataya düşebilirler. Hani A sayısı beşten büyük ya. A'yı altı alırlar. A'yı altı alırlar. B'yi de dörtten büyük, en az beş alırlar. beş altı daha on bir der, yanlış yaparlar. A ve B'nin, A ve B'nin tam sayı olup olmadığını bilmiyorum. Bize ne istiyor? A artı B'nin sonucunun tam sayı olmasını istiyor. O yüzden A artı B dokuzdan büyük olacak. A artı B tam sayı olarak en az kaç olacak? on olacak. İnşallah soruyu anlamışsınızdır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Ee, yukarıda verilenlere göre A artı B kaçtır? Şöyle iki tane bilgi verilmiş bize. Bu bilgilere göre neyi istiyor? A artı B'nin değerini istiyor. Birinci bilgimiz şöyle. Diyor ki şu nokta, şuradaki nokta x ekseni üzerinde. Eğer ki bir nokta, bir nokta x ekseni üzerindeyse ne olur? Eğer ki bir nokta x ekseni üzerindeyse apsisi herhangi bir sayı olur, ordinatı sıfır olur. Yani bir nokta x ekseni üzerindeyse y'si sıfırdır. Şuradaki y var ya, y'si sıfırdır. O halde şuradaki nokta x ekseni üzerindeyse şuranın sıfır olması lazım. Ee, iki a artı altı eşittir sıfır olacak. altıyı diğer tarafa yolla. iki a eşittir kaç olur? iki a eşittir eksi altı. Her tarafı ikiye böl. A'yı buradan kaç bulursun? Eksi üç bulursun. A sayısı eksi üç çıktı. Şuradaki nokta da y ekseni üzerindedir. Eğer ki bir nokta bir nokta y ekseni üzerindeyse, rastgele bir nokta seçtim burada. Bir nokta y ekseni üzerindeyse apsis sıfır, ordinat y gibi bir şeydir. Buradaki noktamız y ekseni üzerinde olduğuna göre, şuradaki noktamız y ekseni üzerinde olduğuna göre apsis sıfırdır. Şuranın sıfır olması lazım. Diyeceksiniz ki iki b artı on eşittir sıfırdan. on sayısını diğer tarafa yolla. iki b eşittir eksi on. Her tarafı ikiye böl. B sayısını kaç buldum? Eksi beş buldum. B sayısı eksi beş. Peki bize neyi istemişti? A ile B'nin toplamını istemişti. A sayısı eksi üç. B sayısı eksi beş. Topla bunları, cevabımız eksi sekiz olur. Ee, cevabımız A şıkkı olur.
Üçüncü soru tarzımızla devam edelim. Noktasının x eksenine uzaklığı altı birim olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bakınız rastgele rastgele bir nokta alalım. Şuradan bir nokta alalım. Bu noktanın bu nokta kaça kaç olsun? Mesela diyelim ki üçe yedi olsun. üçe yedi. Buradaki noktanın x eksenine olan uzaklığı x eksenine olan uzaklığı şurası değil mi? X eksenine olan uzaklık kaç olur? Şuradaki sayının mutlak değeri olur. Yani mutlak değer yedi olur. Peki e, şuradaki noktanın şuradaki noktanın y eksenine olan uzaklığı şurası değil mi? Burası kimdir? Y eksenine olan uzaklıktır. Peki bu uzaklık kime eşittir? Şuradaki uzaklık buradaki sayının mutlak değeridir. Yani mutlak değer üçtür. Şimdi bu soruya baktığımız zaman şöyle çözeceğiz. Buradaki noktanın x eksenine olan uzaklığı şuradaki sayının mutlak değeridir. Ee, şu noktanın x eksenine olan uzaklığı kimdir? Şuradaki sayının mutlak değeridir. Yani k artı ikidir. K artı iki kime eşit olmuş? Dikkat et, altıya eşit olmuş. Şimdi ne yapacağım? Mutlak değeri çözmeye çalışacağım. Ee, mutlak değeri çözerken şuradaki ifadeyi bir kere altıya eşliyorsun. Bir kere şuradaki ifadeyi eksi altıya eşliyorsunuz. Yani k artı iki ya altıdır ya da eksi altıdır. iki diğer tarafa yolla, k buradan dört çıkar. iki diğer tarafa atarsanız k buradan eksi sekiz çıkar. Bana demiş ki k'nın alabileceği değerler toplamı. dört ile eksi sekizi toplayacaksınız. Cevabımız kaç olur? Eksi dört olur. dört ile eksi sekizi topladım. Eksi dört oldu. Şıklarda var mı? Cevabımız C şıkkı olur. İnşallah bu soruyu da anlamışsınızdır. Dördüncü soru tarzı ile birlikteyiz. Ee, noktası eksenlere eşit uzaklıkta ise K'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Bakınız şuradaki A noktasının x eksenine olan uzaklığı nasıl buluruz? X eksenine uzaklığı. Bir de y eksenine olan uzaklığı nasıl buluruz? Y eksenine uzaklığı. Buradaki noktanın x eksenine olan uzaklığı şuradaki sayının mutlak değeridir. Yani mutlak değer k eksi birdir. Buradaki noktanın y ekseni olan uzaklığı, y ekseni olan uzaklığı şuradaki ifadenin, şuradaki sayının mutlak değeridir. Mutlak değer iki k eksi beştir. Soruda diyor ki, soruda diyor ki eksenlere eşit uzaklıkta. Eğer eksenlere eşit uzaklıktaysa demek ki şuradaki sayılar birbirine eşittir. Mutlak değeri nasıl çözüyorum? Mutlak değeri şu şekilde çözüyoruz. K eksi biri, k eksi biri bir kere şuradaki sayıya eşliyoruz.
iki k eksi beş, beşe eşliyoruz. Veya, veya şuradaki sayıyı k eksi biri şuradaki ifadenin negatiflisine eşliyoruz. Burayı eksiden çarparsam eksi iki k artı beş olur. Şuradaki k'yı bu tarafa at, eksi beşi bu tarafa yolla. K sayısı buraya eksi olarak geleceği için iki k'dan k çıkarttım. K eşittir. Eksi beş diğer tarafa artı beş olarak geldi. Artı beş olarak gelmişti. beşten bir çıkarttım. Şurası dört oldu. Demek ki k'nın bir tane değeri dörttür. Şimdi şurayı çözelim. Eksi iki k'yı bu tarafa at. Eksi biri diğer tarafa fırlat. Eksi iki k artı iki k olarak geldiği için burası üç k olur. üç k eşittir. Eksi biri artı bir olarak atacağımız için beş bir daha şu taraf altı oldu. Her tarafı üçe böldüm. K buradan kaç çıktı? iki çıktı. Demek ki K sayısı ya ikidir ya da K sayısı dörttür. K'nın alabileceği değerler çarpımı kaç olur? Bunları çarparsanız dört ile ikiyi çarparsak cevabımız sekiz olur. Var mı şıklarda? Cevabımız C şıkkı olur. Beşinci soru tarzı ile birlikteyiz. Güzel, önemli bir soru tarzı. Hemen sorumuza bakalım. Ee, iki tane nokta verilmiş. Noktaları aynı bölgede olduğuna göre M artı N'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar, eğer ki iki nokta aynı bölgede ise absislerin işaretleri aynı olacak. Ordinatların işaretleri de aynı olmak zorundadır. Yani şunu söylüyorum. Eğer şu iki nokta aynı bölgede ise şuradaki absisle şuradaki absis aynı işareti olmak zorunda. Burası negatif olduğuna göre demek ki şurası negatiftir. Yani m eksi üç sayısı sıfırdan küçüktür. Ordinatlar da aynı işareti olmak zorundadır. Mesela buradaki y sayısı pozitif. O zaman buradaki y sayısı pozitif olmak zorunda ki aynı bölgeye düşsünler. Yani beş eksi n sayısı pozitiftir. Sıfırdan büyüktür. N sayısını diğer tarafa yollarsam şuradaki eksi n'i diğer tarafa attım. Artı n olarak geçti. Demek ki n sayısı beşten küçüktür. Şuraya yazalım. N sayısı beşten küçük. Şu üçü diğer tarafa atarsanız artı olarak geçeceği için n küçüktür üç olur. M sayısı da üçten küçüktür. Ee, bize diyor ki M artı N'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? M ve N'nin tam sayı olup, olup olmadığını biliyor muyum? Bilmiyorum. M ve N'nin tam sayı olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden M ve N'ye değer veremezsiniz. Dolayısıyla M ve N'yi alt alta şöyle toplasanız M artı N küçüktür kaç olur? sekiz olur. M artı N sekizden küçük olduğuna göre tam sayı olarak tam sayı olarak en fazla kaç olabilir? Maksimum olarak kaç olabilir? yedi olabilir.
Demek ki bu sorumuzun cevabı yedidir. Sakın ha şöyle bir hataya düşmeyin. Mesela n sayısı beşten küçük ya, dört alsanız, ondan sonra m sayısı üçten küçük iki alsanız, bunları kalkıp toplasanız cevabınız kaç olur? altı olur. İşaretleseniz yanlış yaparsınız. M ve N'nin tam sayı olup olmadığını bilmediğim için e, M'ye ve N'ye değer veremezsiniz. Ancak ne yaparsın? Şöyle eşitsizlik çözerek sorunun çözümüne ulaşırsın. Demek ki bu sorumuzun cevabı yedidir. Ee, sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.